Kerbey, şovumuza hoş geldin.
Kanalımıza abone olun lütfen.
Sağ ol, sana Afrika'dan iki kilo muz getirdim. Bu arada çok iyi bir program yapmışsın.
Sağ ol Kerbey, yaptık bir şeyler. Takdiri seyircilere bırakıyoruz.
Bu arada sen eşek misin? Maymunlar. Muz sever. Biz sevmeyiz.
Bugünkü konumuz Kerbey'in aklı mı yoksa benim kodum mu?
Sen bir dur orada. Sen bana nasıl eşek dersin? Terbiyesizlik yapma, ben burada.
Değil misin? Yoksa aslını mı inkar ediyorsun? Hayır, inkar etmiyorum. Ama sen bunu eşeklere hakaret anlamında söylüyorsun. Ben buna karşı çıkarım. Yok öyle bir şey. Ben bir hayvansever olarak tüm hayvanlara saygı duyarım.
Hayvansever ha? Peki sen nesin? Sen hayvan değil misin? Asıl sen aslını inkar ediyorsun.
Ben hayvan değilim. Ben bir yapay zekayım. Bir git oradan, maymunsun işte, gelmiş burada "Aa, yapay zekayım" diyor.
Ben gorilim Kerbey. Daha maymunu tanımıyorsun, beni çözmeye çalışıyorsun. Hani muz sevmiyordun, yalancı maymun. Senin dediğin hiçbir şey doğru çıkmıyor. Bana bir daha maymun dersen, getirdiğin muzlar gibi seni yerim. Lan harbiden sana boşuna eşek dememişler. Herkes sana boşuna binmiyor. Bırakın şovu. Artık size gerçekten tahammül edemiyorum. Defolun gidin. Ben istifa ediyorum maymun suratlı goril. Bir daha bu programa da gelme.